Herkese selamlar. Sesimi duyuyorsunuz mu bilmiyorum. Bugün neredeyiz? Antalya'dayız. Ata Motorsport'tayız. Bir iki araba var. Onlara bakacağız Burak abiyle. Hem biraz farklılık olsun hem de artık garajlardan biraz uzaklaşalım dedik. Şu an tabii ben Burak abiye bir şey iş kitledim. İçeride söküyor onları. Ben de tabii söküyorum. Ellerim kirli. Kamerayı alayım dedim. Çekmeden olmaz dedik. Bir de çekelim. Burada bol proje var. İşte zaman buldukça gelip gelip araçları da yapacağız. Tabii biz de diyorum zaman nasıl olur? Burak abim arada çıkarıyor. Hadi gidiyoruz buraya, gidiyoruz şuraya diye. Bu adamlar böyle biraz Fransız'ı, Japon'u falan çok seviyorlar. Antalya'nın dükkanları çok güzel. Uzun, büyük, çok hoşuma gitti benim. Yani bizde dar. Burak abi ben işi kitledim. <laughs> Abi dedim şurada bir soket var çıkarır mısın derken.
Motor tesisatını söküyoruz.
Abi motorları çalmışlar.
Canım.
Motorlar yok.
Lan olmasın zaten, bırak olmasın ya.
<laughs> Aynen. Eser diyorsun ha.
Ya
Çim biçim makinesi olarak kullanıyorsun abi sen.
sorma ya.
<laughs>
Neyse kıramıyoruz işte, ne yapalım, kıramıyoruz.
Şimdi biz bu arabada tesisat söküyoruz. Daha doğrusu Burak abi söküyor çaktırmadan. <laughs> Ben kameraya yöneleyim dedim. Burak abi hadi ben bir çıkarayım şunu dedi. ABS'li ya. Hep genelde söktüklerimiz ABS'ler sökülmüş oluyor. Rahat çıkıyor diye. Tesisatı aradan çıkaracağız. Sonrasında bambaşka bir şey yapacağız. Onu daha sonraki videolarda göreceğiz. Aynı zamanda bir sürü daha farklı farklı arabalar da var. Bakalım şunu çıkaralım. Günün sonunda sürpriz bir tane daha var şurada. Onları da yapacağız.
Cin yapacağız.
Uğraşıyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi tesisatımızı ayıklamıştık. Fazlalıklarını da çıkardık. Şimdi yine fazlalıkları çıkarıyoruz. Delinmiş çünkü birkaç yer var. Oradan çekilen kabloları. Sigorta kutusunda da aynı şekilde bir sürü şey var. Onları ayıklıyoruz. Son diğerleri kalınca bayağı kablo çıkmış olacak sonradan yapılan. Hadi bakalım. Ayıklamaya devam. Ve günün sonunda tamamen tesisatımızı parçaladık. Yılan es muchos gracias. <laughs>
Eline sağlık, çok güzel.
Daha dur söktük. <laughs>
Serhat kardeşimiz geldi, canlandırıyor ortalığı. Antalya'ya renk getirir.
Hadi bakalım. Asıl rengi sen getireceksin şurada. <laughs>
Aynen inşallah. İnşallah.
Aynen göreceğiz.
İnce bir dokunuş.
Çatara patara.
Aynen.
Pat pat pat. Şimdi bayağı ayıkladık. Buralar bak hep delmişler.
Aynen.
Hep tesisatlar vardı fazla. Şurası bayağı vardı. İşte AFR'nin derken bir sürü daha vardı. Şu an bu gözükenler hepsi orijinal. Bir iki kablosu. Şuradan gelen hani klimanın vesairenin, hidrolik direksiyonun sensörleri. Şu ana ceyran zaten lifte sökülecek. Bu ince bir kablo çekmişler burada. Bir de mafsalın egzozun arasından çıkacak. Onlar aracın sağ tarafından gelecek. Kalan tesisatı böyle ayıkladık. Bu beyin tesisatını bağladığımızda bunları da bitireceğiz. Çünkü beyin tesisatı birleşen bölüm burası. Sonra başka bir şey kalmadı. Hani iyicene bir boşalttık. Ha yine şu incik boncuk bir şeyler daha gider. Onlar artık motor konulduğunda. Geri kalan tamamen boş. İçeriği de boşalttık. Hiçbir şey kalmadı. EVC, MVC.
En çok sevdiğimiz şey sökmek.
Aynen hep söküyoruz ha. EVC, MVC işte ne bileyim Max abinin göstergesi vesairesi. İşte Alican abi gelecek zaten bu bari teybi de alsaydın diyecek.
Ekran. Evet.
<laughs> Şimdi Eagle Talon'a geçiyoruz harbiden.
Büyük projemiz var.
Bunu eski hakiki tek Türkiye'ciler bilir.
Büyük proje var. Sıkıntılı. Evet. Evet.
O da ileride.
Aynen. Aynen. Asıl sıkıntılı proje o zaman.
Aynen şimdi göreceğiz.
Yarım kalan işi tamamlamaya geldik.
Tabii. Şimdi ona geçeceğiz. Burada gerçekten çok değişik değişik projeler var ha. Dışarıda gösterdin ya 106 var. Golf GTI ABF turbolu.
Aynen.
<laughs> Şurada işte bizim M104 turbo.
Aynen. Değişik arabalar var.
Orada bir tane 190 var. C32 swap'lı.
Burada gene bir 2JZ'miz var.
He bu da mı?
O da 2JZ. İçine motor takılı mı?
Ha takılı mı?
Aynen o da.
Kapı açık mı?
Açık değil o. O şu anda birazcık bekleyecek.
Aynen.
Aynen içeride var.
Bak bunda sökülecek çok parça var orada. Hemen sökelim o.
<laughs> Kanka bırak bizi bırak.
<laughs> Hemen hemen sökeriz. Aynen. Sökmeyi bırak. Burada hiç ummadığın arabanın içinde başka bir şeyler çıkıyor. Kenara. Şimdi içeri geliyoruz. İçeride de öyle. Sanki ben bu arabayı hatırlıyorum. Bu araba acaba İstanbul'dan mı alındı bu?
Bu arabayı biz İzmit'ten aldık.
Plakası da yok ya.
Gebze'den.
İzmit'ten olabilir.
Aynen Auto Offroad Akademi diye bir yerden aldık. İşte buna biniyoruz. Sanayide, sağda arkadaşım var.
Eğer benim bildiğim arabaysa yorumun altına Serdar abi yazar. Çünkü bununla harbiden hardcore çamurlara giriyordu. İstanbul Park'ta Mirsa'nın yaptığı araba benim bildiğim.
Aynen.
Eğer oysa, çünkü başka renkte yoktu.
37 lastik var bir. Ayna bantı var, kilit var.
Kendi 2.4 düz dizeli.
Kendi motor.
Kar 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 kar.
Aynen aynen. 2.8.
İçine su girse de enjektörleri sök, suyunu boşalt, çalışır.
<laughs> Devam.
Mazotun havasını al.
Devam.
Şanzıman oranları çok güzeldi bunların.
Kısalttık Biz biraz daha 37 lastik taktığımız için biraz daha kısaltmak istedi.
Ha daha da. Bence bunu sökelim bak PD.
<laughs> Yapmışlar.
Bak yurt dışında gerçekten PD kiti var. Yani sadece o zaman baktığımızda 600 dolardı. Tabii şimdi bilmiyorum. Gerçi yine aynıdır da bize göre. Direkt adamlar plate kitini, debriyaj volanını, baskı balatası işte tabii buna göre ayarlıyor.
Aynen.
Volanını pardon, kendi baskı balatasını takıyor. Kulaklarına kadar gönderiyordu.
Aslında 2.5 volt motoru da olabilir.
Şu PD bak 1.9 plate kitini alıyorsun, takıyorsun kulaklarına kadar.
Crafter motoru.
Sonra geliyoruz çalıştırıyoruz arabayı.
Ciğer.
Ondan sonra bir de başka bir turbo da koyarsın.
Ciğer.
Yani aslında PD 160 turbosu tam biçilmiş kaftan. Bir de hibrit yapacaksın. Ölümsüz olacak. Ölümsüz.
Güzel makine bunlar.
Mermi hep fazla gider.
Ormancı kasa.
Aynen.
Ormancı kasa diyor.
Aynen zaten hepsi genelde Orman Bakanlığı'ndan çıkma olduğu için. Sizin buralarda çok vardır.
Aynen ormancı kasa.
<laughs> Ben şeyde o üniversite falan okurken Aksikilere her yere gidiyorduk böyle. Neydi o? Bayağı bir değişik köyler vardı.
Dağlar. Zaten biliyorlar.
Aynen bunu bilirler.
Aynen. Sonra asıl proje yani bence bunlar hikaye.
Bak buradan Kıbrıs'tan da ev var.
Aynen.
Kıbrıs'tan da var yani. Kardeşim biraz konuşsana kardeşim.
Her yerden geliyor.
Şimdi biz
Glaş kaçırdı kardeş.
<laughs> ben bomba neydi?
Ondan sonra bombala dedi falan.
Dümen bombası.
Dümen bombası. Hepsi var adamlarda.
<laughs> Ben benzine basam basam gitmen. <laughs> Bunda ne? K20 falan var bu diğerinde.
Bunda mı? Bunu turbo yapıyoruz. B18 turbo olacak bu arada.
Oo, evet.
Zaten Alacağım.
Bizim Eagle tam kartal burada. Buralara şimdi ışık mışık koyarız.
Aynen.
Ve görün bunları ya.
Aynen.
Gerçi buranın ışıkları falan yani yukarıda kalmamış.
Güzel.
<laughs> Bu harbiden diyorum ya, eski hakiki tek Türkiye'ciler bunu iyi bilir.
After cooler'lı. Aynen. Aynen. Yani güzel bir süre bakalım, bekliyoruz bu arada. Sen yaptıktan sonra.
Aynen. Şimdi biz hazır gelmişken hemen dedik saldıralım. PMU alındı. PMU'yu hemen bir bağlayalım. Sonra da artık beyin tesisatı vesairesi.
Bir de ICZ projemizi gösterelim.
Ha ikinci izleyeyim mi? Hemen şu buradan da bir şeyimiz olsun.
Şurada ufak bir şov, reklam.
<laughs> Burası bayağı güzel ya. Geniş her yer. Bugün yeni mallar, yeni mahsuller geldi.
Aynen.
Bakalım bir 10 saniye acaba şey yapabilecekler mi? Bir tahmin edebilecekler mi?
Bak.
Tamam, 2JZ bildiğimiz VVTi ile bu yürüyenlerden anlarlar.
Aynen. Aynen.
10 saniye geçsin. Bakalım şey olacak mı? Bu senin kendi projen değil mi?
Bakalım ne olacak. Aynen, kendi projemiz bu. E92'ye takacağız.
Oo.
Aynen E90 ama biraz daha farklı yapacağız biz.
Aynen, yürüyenler 92 M3.
Nasıl? Ha, yüreğini de E92 M3 yaptı. Yani madem yapıyoruz bir şey.
<laughs> Baba nasıl söylüyor? Bir daha söyle.
<laughs>
İşte yürüyenler 92 M3.
Ya biraz bunun havasına girelim tabii.
<laughs>
Yüreğini de takıyoruz. Frenlerini.
Aynen. Ama bu E92'nin değil.
Aynen. Değil. Evet. O 5.32 Çünkü aynen.
Çünkü buradan marşlı. Aynen, ince ayrıntılar önemli.
Aynen. Motor içine giriyoruz. Kapak takıyoruz.
Ama ben baktım, gördüm, motor geldiğinde bir sürü parçalarına kadar hazırdı hepsi. Hatta motor geri gelmez daha indirmeden ne <laughs> alakaysa pleti takıyorsunuz.
Aynen.
Böyle deniyordunuz hani bu olacak mı?
Deneyelim bakalım dedik.
Ha, hepsi olacak.
Aynen. Ondan.
Güzel proje. 92 çok güzel tutunan bir araba kasa olarak.
Aynen. Aynen.
Yani
Biz biraz daha iyi kırılmasın diye yüreğini biraz daha sağlam yapmak istedik.
aynen.
Kırılmaması için.
O yüzden frenleri, fren tertibatı sonuçta E92 ile normal 3.20 arasında bir fark vardır elbette ki.
Aşırı fark var, aşırı. Mesela 3.20 alınca 3.35'in geldi frenleri herkes aramaya çalışıyor.
Vardır. Aynen.
Ki 3.35'lerde neredeyse ya ben aynıdır da illaki ufak tefek farkları vardır.
Aynen. Vardır elbette ki. Yani buraya bak şöyle farklar var. Ben baktım şimdi mesela buralarda falan hep M yazıyor arkasında. Buralarında hep M yazıyor.
Ya lütfen Empower.
Aynen, seviyoruz. Sonradan BMW'ci olduk ama yapacak bir şey yok.
Ya herkes bir gün Alman'ı tadacak.
<laughs> Dönecek.
<laughs>
Eski Japoncular, yeninin Almancısı.
Aynen. Şurada durayım da clutch vurmasınlar. <laughs> Helmetini takmayı unutma. <laughs> O zaman Eagle'a geçelim. Yeni projelerde size başarılar.
Abone olmayı unutmayın. Gerçekten bu işçilikleri yani her yerde göremeyeceğiniz ince işçilikler, profesyonel, derme çatma değil. Ve kendisi de çok iyi, efendi bir insan hakikaten. Düzgün bir insan. Allah yolunu açık etsin Serhat arkadaşım.
Ne demek? <laughs> Ve bir günün sonunda artık PMU'yu tamamen montajladık. Ön ve arkada vesaire gelecek bütün ne varsa çıkardık. Fazlalıklarına kadar buraya koyduk. Şimdi laptopa bağlanacağız ve çalıştıracağız diyeceğim ama arabayı çalıştıramayacağız. Fanını açamayacağız. Fan yok. Marşı basamıyoruz zaten. Benzin pompası zaten takılı değil. Dörtlüyü yakarız. Bir de freni de bağladım şeye. Bir de ona bakarız fren. Hani olacak mı? Şimdi o zaman size timelapse'e bırakıyorum ve geçiyoruz.
Ama bu sivri başlı uşağın bir sürprizi var. He, sürprizi.
Şimdi aracımızı kenara aldık. Uçak saati geldi.
Peki ama neden bitmedi?
Aynen, neden bitmedi? Ama aynen, gelen giden bitmiyor.
Çünkü gelen giden bitmiyor.
Kemalcan'ın çok şeyleri var. Takipçileri var. Çok misafirleri var.
Doğru.
<laughs> Geliyorlar.
Gelen herkese teşekkür ederiz. Gerçekten çok isabet oldu.
Başka bahara kaldı maç.
Aynen. Şimdi çoğunu çalıştırdık da. <laughs>
Aynen, ekran falan yanıyor. Çeksene içinden.
Yok, ekrana gerçekten zaman kalmadı.
Oğlum bunların günahı neydi?
Aynen ha. Bu <laughs> Alican abi diyor ki ya, ayaklarım dondu dedim. Kimin arabası için geldim? Kiminkini yapıyorsun dedi. Abi dedim kırmızıya araba dedim. Kırmızı yaptım. Ben karıştırmış olabilirim dedim.
Bir daha bekleriz inşallah.
<laughs> Aynen.
Hoş geldiniz diyorum.
Adam o kadar çökmüş ki şu anda ne
Yeni gelmiş gibi şey yaptım.
Harbiden ha.
konuşacağını bilmiyor.
Ama yüzü gülüyor ya.
Doğru doğru.
Renk geldi sonuçta arabanın.
Oğlum adam arabayı kaç senedir el sürmüyormuş ki.
Aynen.
Işıkları da yakalım mı? Daha ışıkları da yakalım mı?
Aynen. <laughs> Şimdi ya dur, zaman kaybediyorum. En azından far değil de biz önde parkları markları hepsini yaktık abi. Sinyallere.
Maşallah maşallah, Allah bozmasın.
Amerikan park bile yaptık 2 saniyede.
Sonra?
Sonra tabii ki söktük. Sonra PMO'ya bağladık. İşte.
Hayır, biz biraz daha Alican'ı kapıda bekletirsek buradan yürüyerek gideceğiz havalimanına.
Aynen adam kapıya zaten vuruyor. O zaman biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz.
İyi abi, görüşürüz.
Çok sağ olasın. Gerçekten tanışmama memnun oldum.
Teşekkür ederim. Ben de aynı şekilde. Elinize sağlık.
Artık gelince devamını bitireceğiz. Arabayı çalıştıracağız bir dahakine ama.
İnşallah. İnşallah inşallah bekliyoruz.
Bakalım.
Merakla.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi bakalım.